Merhabalar, Ekim ayına giriyoruz. Biraz zorlu bir ay galiba. Çünkü çok çok kare açılar var, hani zorlu açılar var ama bunlarla nasıl baş edeceğiz? Bunları konuşacağız. Gökyüzü bize neler söylüyor astrolojik olarak bunları okumaya çalışacağız. Ben Emel Yazgan, kanalıma hoş geldiniz diyerek başlayalım. Ee, hemen Ekim'in ilk haftası Merkür ile Jüpiter karesiyle başlıyoruz. iki Ekim'de. Merkür zihnimiz, düşüncelerimiz, harekete geçme şeklimiz, iletişim kurduğumuz alan ve bazı anlaşmalar, sözleşmeler, konuşmalar demek. Terazi burcunda olması hak, hukuk, adalet ve denge arayışı içinde olduğumuzu gösterirken Jüpiter Yengeç burcunda daha çok ev, aile, yuva, sevdiklerini koruyup kollamak, birlik olmak, beslemek anlamında çalışıyor ve ikisinin arasındaki kare, zorlu açı ise demek ki birlik olmakta, adalet sağlamakta ve e, düşünce yapılarımızı birbirimize aktarırken daha dikkatli olmamız gerektiği, biraz bu konularda zorlanabileceğimiz büyük büyük e, enerjiler demek. Jüpiter var çünkü işin içinde. İletişimin çok hızlı akacağı, e, söylenen sözlerin büyük bir şekilde yayılacağı, e, burada biraz mücadele etmek gerektiğini anlatıyor. E, yine Güney Ay düğümüyle Venüs'ün kavuşumu var. Bu tutulma enerjisini tetikliyor. E, bu da artık bırakmamız gereken şeyler için bize bir kolaylık da veriyor diyebiliriz Venüs'ün burada olması. yedi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Koç burcu zaten e, Zodyak'ın ilk, ilk burcu e, ve bir farkındalık demek dolunaylar. Demek ki yeni başlayacağımız şeyler için farkındalık getirecek, cesaret verecek, inisiyatif alma gücü verecek. Ama e, aynı zamanda Merkür artık Akrep burcuna geçmiş oluyor ve Plüton'dan bu sefer zorlu bir açı alıyor. E, bu düşüncelerimiz, işte fikirlerimiz, iletişim demiştik. Akrep'te daha derin, daha e, biraz daha üstü örtülü şeyleri ortaya çıkarmaya başlıyor. Plüton zaten yeraltı demek, e, güç demek, manipülasyon demek e, ve işe yaramayanı hayatından çıkarırım demek. Burada zorlu açı demek ki e, artık bu daha önce verdiğimiz o mücadele, büyük büyük olayların patlaması ve onun arkasından e, bazı dönüşümler, hani böyle yıkım demek istemiyorum ama hani Plüton şey yapar, e, işe yaramayanı yok eder ve e, senin için iyi olanı onunla güçlenmen için tutar. E, buradaki zorlu açı da buraya itiyor aslında bizleri. E, on üç Ekim'de Venüs artık Terazi burcuna geçiyor.
Zaten Güneş Terazi burcundaydı ve terazide bir yeni aya doğru ilerlerken aslında bu hak, hukuk, adalet ve denge arayışına bir iyimserlik getirebilir. Yine Merkür Mars'la da kavuşum yapacak on sekiz Ekim gibi. Ee, orada daha agresif, daha öfkeli, daha sinirli, e, daha böyle ortaya çıkan şeyleri patlayarak söylemek. Yani burada kontrol edilmesi gereken bir güç var. Çünkü hem Plüton'dan aldı bir etki, manipülasyon ve güç savaşı. Bir de Mars ekleniyor işin içine. E, bu da tetikliyor. Yani o dönüşümü e, agresif bir şekilde tetikliyor. Sakin olmamız gerekiyor kısacası bu ay içerisinde ve sabırlı olmamız gerekiyor. E, hemen yirmi bir Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. E, yeni aylar bir tamamlanma, bir şeyin kapanması ve arkasından yeni başlangıçlara götürüyordu. E, burada da hani iki Ekim'de Merkür Jüpiter arasında zorlu bir açı var demiştik ya. Bu sefer Güneş devreye giriyor. Güneş Jüpiter'le açı yapıyor. Ay başında aldığımız kararlar, o düşünceler, konuşulan şeyler neyse yeni ayla birlikte tamamlanıyor, tekrar gündeme geliyor. Orada söylemiştik, şimdi yapıyoruz gibi. Orada fikir olarak ortaya çıkıyor, konuşma olarak ortaya çıkıyor. Ee, ama bu yeni ay sırasında yirmi bir Ekim'de de eylem olarak ortaya çıkıyor. Ee, o yüzden bu ayki enerjiler biraz böyle. Ayın başında bir şey oluyor, o ay sonunda tekrar e, gündeme geliyor. İşte yine ay başında e, bu e, Merkür Plüton e, açısı gerçekleşiyor. Ay sonunda bu sefer Güneş Plüton'la temas kuruyor. E, o yüzden her şey konuşuluyor, kararlar alınıyor, bir ortalık yükseliyor. Sonra bir duruldu gibi geliyor ama asıl bomba eylem ay sonunda gerçekleşiyor. E, böyle bitti demeyeceğimiz bir döngüyle devam eden süreci anlatıyor bizlere. Ve Neptün de artık Balık burcuna geri dönüyor yirmi bir Ekim gibi bu yeni ay sırasında. Orası da bizi Mart ayındaki yaşadıklarımıza götürüyor. Neptün sisli, puslu, biraz dağınık bir enerjiydi. Mart ayı içerisinde yaşadığımız dalgınlıklarımız, kandırmacalar, net göremediğimiz bazı şeyleri tekrar ele almamız gerekeceğini anlatıyor. yirmi üç Ekim'de Güneş artık Akrep Burcu'na geçiyor ve işte yirmi dört Ekim'de de Plüton'la olan o zorlu açısı gerçekleşecek. İşte Merkür iletişimle ilgili manipülasyon ve güç savaşını tetikli, tetikliyordu. yirmi dört Ekim'de ise e, Güneş artık orada eylemi gerçekleştiriyor. E, işte gizli kapaklı şeyler, üstü örtülmüş şeyler neyse onları gün yüzüne çıkartıp dönüştürmek gibi bir e, etki veriyor olacak. Yine bu yeni ay sırasında da etkisi başlayacak. Aslında güzel bir açımız da var sonunda, ay sonunda.
Ee, yirmi altı Ekim'de Merkür bu Akrep Burcu'na geçiyordu. Ee, Akrep Burcu'ndaki Merkür, Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter ve e, Balık Burcu'na geri dönen Satürn ile çok güzel bir e, su elementinde koruma üçgenimiz oluşuyor. E, bu zorlukların arkasından böyle bir su serpmek gibi su elementinde bir enerji ortaya çıkacak. E, Merkür düşüncelerimizle Jüpiter hani burada ay başında zorlu açı yapıyorlardı. Şimdi onu kolaylaştırıyorlar. Yani bir çözüm getiriyor. Satürn de devreye giriyor. Satürn de bunun kalıcı olmasını sağlıyor. İnşallah hayırlara vesile olur. Ee, ama bu da yirmi altı Ekim'de bitmiyor. Ee, aynı açı e, on yedi Kasım'da da bu sefer Güneş tarafından. Hani hep Merkür arkasından Güneş e, hareket etmişti. Bu da aynı şekilde e, önce Merkür'le Jüpiter Satürn açı yaparken on yedi Kasım'da da Güneş, Jüpiter ve Satürn yapacak bu açıyı. Demek ki yine bir şeyleri iyileştirmek üzerine bir karar alındı diyelim. Bunu e, Kasım ayında da görünür yapacak. Eyleme geçirilecek bir süreç. Yine yirmi Kasım'daki Akrep yeni ayında da bu enerji çalışıyor olacak. Bunları Kasım ayında da konuşuruz zaten. Evet, böyle bir döngü. Yani burada bir şey oluyor. Biraz ilerliyoruz. O ortaya çıkıyor. Yine bir e, karar, bir dönüşüm enerjisi zorlanarak geliyor başımıza. Bir şeyle uğraşmamız gerekiyor. E, ve ay sonunda yine onunla ilgili bir netice. E, yine onun geçmediğini, onunla ilgili sonuç alacağımızı gösteren enerjiler var. O yüzden ayın başıyla sonu birbirine bağlıyor. E, tabii bu Kasım'a da yansıyor. Zaten hani Aralık, Ocak aylarına kadar bir kapanma sürecinde olduğumuz, dönüşüm sürecinde olduğumuzu, Şubat ayından sonra da yeni bir döneme geçeceğimizi söylemiştik. Bunlar da bunun bir göstergesi aslında. Ee, yani bu ay için bir şeyleri zihinde fark etmek, sonra ona bir çözüm bulmak, sonra da akışına bırakmak gerekiyor. Fark et, çöz, bırak diyoruz bu ay için. İnşallah güzelliklere vesile olsun. Bakalım bu göstergeler burçlar üzerinden bize ne anlatıyor? Tabii her zaman söylediğim gibi hatırlatmak istiyorum. Bunlar yükselen burçlarınıza göre genel etkiler. Birebir nasıl etki aldığınızı kendi kişisel haritalarınızdan okumamız gerekiyor diyorum ve burçlara geçiyorum. Sevgili oğlaklar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu oğlak olanlar merhabalar. Ekim ayına giriyoruz ve e, bu ay içerisinde biraz böyle e, tekrarlayan olaylar var, hep zorlu açılar var. Bir şeyleri fark etmek, çözüm bulmak ve ondan sonra e, gelen sonucu karşılamak gibi e, bir etki altındayız.
Genel yorumlarda videonun başında biraz daha ayrıntılı anlattım. Orayı dinleyebilirsiniz. Burada ise nereden etki aldığınızın başlıklarla e, anlatmak istiyorum. Hemen iki Ekim'de e, Merkür-Jüpiter kare açısı var, zorlu bir açısı var. Jüpiter zaten sizin ilişkiler alanınızda ilerliyor. Demek ki ilişkilerle ilgili beklentileriniz, istekleriniz e, daha çok gündemde. E, evlilik kararı alabilirsiniz, ortaklık, işle ilgili kararlar alabilirsiniz. Diğer taraftan e, Merkür ise e, terazide ve e, kariyer alanınızda sizi bu evlilik ve ortaklıkla ilgili aldığınız kararları e, görünür yapacak, oraya taşıyacak bir etki. Ama işte ne beklediğinizi, ne istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. E, diyelim ki çok emin değilsiniz ama olur dediğiniz bir evlilik kararı aldınız. Burası sizi e, istemeseniz de zorlayarak o kararı götürecek. Veya bir ortaklık için aynı şey geçerli. E, statünüz, e, tanınır olduğunuz yer, görünür olduğunuz yer bu ilişkilerle ilgili adımlarınızla bağlantılı. E, burayı e, daha dikkatli kontrol etmek gerekiyor. Çünkü zorlu bir açı var demiştik. dört Ekim'de ise e, tutulma enerjisi tetikleniyor. Gelecek hedefleriniz, hayalleriniz, yurt dışı bağlantılı işlerde bir karar almak gerekiyordu. Buranın Venüs'ün gelmesi, e, neden vazgeçtiniz? Gelecekle ilgili ne kararlar aldınız? Burayı iyileştirici bir etki veriyor olacak. Belki bir yol açacak size. yedi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Eviniz, aileniz, yuvanız, haneniz, köklerinizle ilgili bir farkındalık yaşamanıza neden olabilir. Ee, yine Merkür Akrep burcuna geçiyor yedi Ekim'de ve maddi konulara dikkat etmek lazım. Çünkü Plüton orada ve e, maddi konularda sosyal çevre içerisinde bir güç savaşı gibi gözüküyor. Burada yine borç vermek, almak gibi maddi konularda daha temkinli, daha dikkatli olmak gerekiyor. Fazla harcama yapabilirsiniz veya çok para kazanacağım derken yanlış hamleler yapabilirsiniz. Güç savaşları, manipülasyon özellikle burada vurgulanan konu. Yine bu ay sonunda tetikleniyor olacak. on üç Ekim'de Venüs Terazi burcuna geçerken işte kariyeriniz, statünüzle ilgili aslında daha e, memnun olduğunuz, güzel kararlar aldığınız e, ve iyileştiren, e, o belki terfi almak, belki işte istediğiniz bir ilişkiyi evliliğe çevirmek gibi e, güzel bir etki veriyor olacak. Zaten e, Terazi burcundaki yeni ayda yirmi bir Ekim'de burada gerçekleşecek.
E, kim olduğunuzu, nasıl görünmek istediğinizi, nasıl tanındığınızı, işte terfi gibi, e, evlilik, ortaklık gibi konularda e, aldığınız kararların sonucunu almak ve belki de e, o aldığınız kararlardan sonra yeni başlangıçlara götürebilecek bir etki veriyor. Fakat e, ilişkilerle ilgili işte emin olmanız gerekiyordu. Eğer ki gerçekten sizin istediğiniz bir şey değil ama o da olabilir diyerek tamam diyorsanız zorlanacağınız, sıkıntı yaşayacağınız bir konuyu da gösteriyor. E, çünkü çok büyük hedefleriniz, istekleriniz var evlilikle ilgili. Onun karşılanmaması olabilir. O yüzden daha dikkatli olmakta fayda var. Neptün ise Balık burcuna geri dönüyor. Mart ayları gibi yakın çevre, kardeşler, arkadaş, akrabalar veya seyahatler, bazı anlaşma, sözleşmelerle ilgili yarım kalan bir şeyler varsa, belirsiz olan, kandırıldığınız, düşündüğünüz, net göremediğiniz bir şeyler varsa bunları daha net görmeye başlayacağınız bir süreç olacak. yirmi üç Ekim'de ise Güneş artık Akrep Burcu'na geçiyor. Sosyal çevreniz hareketleniyor ama bunun içinde işte maddi konularla ilgili güç savaşları, manipülasyon olabilir demiştik. yedi Ekim'de de tetikleniyordu bu Merkür tarafından. Şimdi Güneş'in Akrep'e geçmesiyle daha belirgin hale geliyor. E, maddi konulara işte borç alma verme gibi veya bir iş yapacağım diye oraya büyük para yatırma gibi, çok büyük kazanacağım derken çok kişiye söz vermek gibi falan böyle maddi konular ve çevrenizdeki kişilerle yaptığınız anlaşmalara dikkat etmenizde fayda var. E, ama ayın sonunda güzel bir enerji de gelecek e, en sonunda. Bu evlilik, e, ortaklık, ilişkilerle ilgili konularınız çok gündemdeydi. Bunlarla ilgili aldığınız kararlar, hani dedik ya Mart ayında belirsiz bir şeyler vardı belki, onları yeniden ele alacaksınız. Orada bir şeyleri net gördükten sonra sağlam bir karar alıyorsunuz. İşte orada netleşiyorsunuz ve diyorsunuz ki evet bunu istiyorum, bunu istemiyorum, burada yanılmıştım. Oradan alın, Mart ayından alın tiyoyu. Ee, bu kararı aldıktan sonra da sosyal çevre içerisinde de daha dengeli olabileceksiniz. Ee, oradan e, iletişim güçlü olacak, haberleşmeler güçlü olacak. Belki ilişki kararı alıp bunu yayacaksınız. Belki bir iş kararı alıp bunu başkalarıyla paylaşacaksınız. Güzel bir etki var. Bu da on yedi Kasım, yirmi Kasım gibi hala devam ediyor olacak Kasım ayında da. Bunları yine konuşuruz zaten. Kendinize iyi bakın. Güzel bir ay olsun. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sevgili kovalar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu kova olanlar merhabalar. Ekim ayına giriyoruz. Bu ay biraz zorlu açılar var ve tekrar eden açılar var. İlk önce düşünüyoruz, bir şeylerle mücadele ediyoruz. Ay sonunda da onları tekrar yaşıyor olacağız. Bunların ayrıntılarını girişteki o genel etkiler bölümünde anlattım. Orayı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Burada hangi alanlardan etki aldığınızı kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Hemen iki Ekim'de Merkür-Jüpiter arasında zorlu bir açı var. Jüpiter zaten sizin iş, hizmet, sağlık, sorumluluk alanlarınızda ilerliyor. Daha çok hizmet vermek, almak, daha çok çalışmak, sağlıkla ilgili konuları büyük büyük gündeminize getirirken Merkür ise gelecek hedefleriniz, hayalleriniz üzerine odaklanmanızı istiyor. Burada adalet sağlamak, dengeli ilerlemek, eğitim aldınız bunların artık hayata geçirmek veya yapmak istediğiniz bir şey için eğitim almak, kendini geliştirmek, yurt dışı bağlantılı işler söz konusu diyor. Eğer ki yapacağınız işte sorumluluk alamayacaksanız buna girmeyin diyor. Çünkü zorlu bir açı var burada. Veya e, sorumluluk aldığınız şeyleri de yayın, büyütün. Yapmak istediğiniz şeyleri yapmazsanız, büyütmezseniz size daha çok problem çıkartabilir diyen bir gösterge. Bu ay sonunda yeni ayla birlikte tekrar tetiklenecek. dört Ekim'de ise tutulma dereceleri tekrar gündeme geliyor. Ortak paylaşımlar, krediler, borçlar, nafaka, miras gibi konular gündemdeydi. Burada bazı borçları, sıkıntıları, sorunları çözmek için gayret sarf etmiş olabilirsiniz. Biraz boğulmuş olabilirsiniz. Venüs'ün buradaki kavuşumuyla birlikte aslında iyileştirici bir etki de verecek. Eğer ki bir şeyleri çözme yolunu bulduysanız onu daha kolaylıkla iyileştirmek olarak destek verecek. yedi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Burası sizin yakın çevreniz, kardeşler, arkadaş, akrabalar, düşünceleriniz, hayattan beklentileriniz, harekete geçme şekliniz, seyahatler gibi konularda bir farkındalık yaşamanızı sağlayacak. Ne düşünüyorsunuz? Bunu hayata nasıl geçireceksiniz? Nerede inisiyatif alacaksınız? Bunu anlayacağınız bir süreç. Ama Merkür de Akrep Burcu'na geçiş yapıyor yedi Ekim'de. Bu da sizin tepe noktanız. Kariyerinizle ilgili artık bir şeyleri netleştirmeniz gerekiyor. Evet, gelecek hedeflerinizi ve isteklerinizin e, belirliyorsunuz. Bunun üzerine de artık harekete geçmek, kendinizi göstermek, e, bir görünür olmak, evlilik gibi, ortaklık gibi e, kendinizi ben buyum diyeceğiniz bir yere taşımanız lazım. Fakat burada Plüton'dan zorlu bir açı alıyor. Eğer ki siz dönüşmeye direniyorsanız, bir şeyleri bırakmaya direniyorsanız, kendinizin, kendi gücünüzün farkında değilseniz o göründüğünüz yer sizin için kaotik olabilir. Çünkü ezik bir durumda görünebilirsiniz.
Daha kaoslar içerisinde görünebilirsiniz. Kendi gücünüzün fark ederseniz ise nasıl dönüştüğünüzü, fikirlerinizi nasıl başkalarıyla paylaştığınızı çok daha güzel ifade ettiğinizi göreceksiniz. E, bu da yine ay sonunda yirmi dört Ekim gibi Güneş tarafından tekrar tetiklenecek bir gösterge. on üç Ekim'de ise Venüs artık Terazi burcuna geçiyor. İşte o gelecek hedefleriniz, hayalleriniz, isteklerinize bir kadının desteği olabilir veya burada e, ilişkilerle ilgili güzel bir e, destekle e, yollar açılabilir. E, yine yirmi bir Ekim'de de burada bir yeni ay gerçekleşecek zaten. Bu hedeflerinize ulaşmanızla ilgili farkındalığınız, e, kararlarınız, verdiğiniz emeklerin karşılığını almakla ilgili e, bir sonuca ulaşıyorsunuz ve yeni başlangıçlar için de adım atma cesareti veriyor olacak. Fakat tabii ki bu yenilik için sorumluluk almayı e, kabul etmeniz gerekiyor. Zaten Jüpiter size çok büyük sorumluluklar verecek diyor. Bunları yaparsanız buraya ulaşabileceksiniz. O iki Ekim'deki zorlu açı bu sefer Güneş'le birlikte daha da farkındalık getiriyor. Daha çok bu konuyu gündeme getiriyor olacak. Neptün ise Balık burcuna geri dönüyor. Mart ayları gibi maddi konular, kendi değeriniz, e, harcamalarınız veya gelecek paralarınız, emeklerinizin karşılığını almak gibi konularda e, yanılgılara uğradıysanız, önünüzü net göremediyseniz, kandırıldıysanız bunların e, neden olduğunu anlayacak, buraya yeniden dönecek, buradaki sorunları çözmek istiyor olacaksınız. yirmi üç Ekim'de ise artık Güneş de Akrep Burcu'na geçiyor. İşte o kendinizi bilmeniz ne kadar önemli, kendi gücünüzü fark etmeniz ne kadar önemliyse o kadar parlayacaksınız demiştik. O açıyı tekrarlıyor olacak. Ne kadar gücünü gösterebiliyorsan, ama burada manipülasyon gibi böyle başkalarını ezmek gibi değil de ben buyum bunu yapabilirim gibi çalışması gerekiyor. Tabii burada karşıdan da manipüle edici etkiler alabilirsiniz. Bunun karşısında da kendinizden emin ve dik durmanız sizin için çok çok önemli olacak tabii ki. E, bu kadar farkındalık isteyen, enerji sarf ettiğimiz, zorlandığımız e, ve bir çözüme ulaşmak istediğimiz enerjinin sonucunda yirmi altı Ekim'de güzel bir açı oluşuyor. Bu da işte iş, hizmet, sorumluluk alanında aldığınız e, sorumluluklar, e, yüklendiğiniz şeyler, sağlıkla ilgili meseleler, neyse bunların karşılığını maddi olarak da alabileceğinizi gösteriyor. Hani maddi konularla ilgili Mart aylarında yaşadığınız bazı şeylerden çıkarım yapacaksınız demiştik. İşte onu anladıktan sonra daha sağlam kararlar alacaksınız maddi konularla ilgili ve değerlerinizle ilgili ve burada aldığınız kararlar hem kariyer alanınızı da etkileyeceği için e, o kendi gücünüzü kullanıp parlamak Yaptığınız işlerin, emeklerin karşılığını almak ve kalıcı bir gelir elde etmek, bir maaş gibi bir böyle devamlılığı olabilecek sağlam, güçlü bir gelir elde etmek anlamında destek veriyor olacak. Bu ayı biraz daha gayretle, çabayla, farkındalıkla, güçle geçirirseniz ay sonunda ödülünü alma ihtimaliniz yüksek. Hatta bu güzel gösterge on yedi Kasım yirmi Kasım gibi de yine tetikleniyor, devam ediyor olacak. O günlere gitmek, o günlere çıkmak için bu gayreti vermeye hazır olmanız lazım. Güzel bir ay olsun. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili balıklar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu balık olanlar merhabalar. Ekim ayına giriyoruz. Biraz zorlu mücadele isteyen bir ay ama sonunda da ödülü tabii ki var. Ama bir şeyleri tekrar tekrar yaşayacağız. Anlamamız için tekrar tekrar önümüze getiriyor olacak. Videonun başındaki genel etkiler bölümünü izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada biraz daha ayrıntılı anlattım bu göstergeleri. Burada ise sizin nerelerden etki aldığınızı anlatmaya çalışacağım. Ee, hemen iki Ekim'de e, Jüpiter'le Merkür arasında zorlu bir açı var. Hep zorlu açılar var bu ay çünkü. E, Jüpiter zaten sizin aşk, çocuklar, hayattan keyif aldığınız alanlar ve böyle hobileriniz, zevkleriniz alanında ilerliyor. Daha çok e, keyif almak istiyorsunuz. Çocuklarınıza, sevdiklerinize, aşka, coşkuya zaman ayırmak istiyorsunuz. Ama diğer taraftan Merkür terazide maddi konular, yatırımlarınız, ortak paylaşımlarınızla ilgili zihninizi yoruyor diyor. Yani nereye ne kadar harcayacağım, işte tamam keyif almak istiyorum hayattan ama ödemeler var, ee, bazı nafaka, miras, kredi, borçlar gibi konular var. Bunları çözmem lazım, burada dengeyi sağlamam lazım gibi bir mücadele içinde olduğunuz gözüküyor. Bu gösterge e, yeni ayda, yirmi bir Ekim'deki yeni ayda tekrarlıyor olacak. Orada daha görünür olacak. E, burada farkındalığı arttırmakta fayda var. dört Ekim'de ise tutulma enerjisi tetikleniyor. Sizin ilişkiler alanınızda bir tutulma yaşamıştınız. Orada ki ilişkiden beklentileriniz, takıntılarınız, kuşku, endişelerinizi nasıl aşacağınız ve onu nasıl iyileştireceğiniz üzerine mücadele vermiştiniz. Şimdi onu iyileştirmek adına neyi bırakacağınızı, neyi istediğinizi daha iyi biliyorsanız Venüs'ün buradaki kavuşumuyla birlikte ilişkiler alanınıza kadersel güzel etkiler veriyor olacak. yedi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Burası da sizin para haneniz. Kendi kazançlarınız, kaynaklarınız, harcamalarınız, kendinize verdiğiniz değerde diyebiliriz. Koç burcu ise aslında ben demek. Yani kendinizi burada e, fark etmek, kendi değerinizi görmek e, anlamında güzel bir etki veriyor. Çünkü dolunaylar bir farkındalık aslında.
Ama Merkür de Akrep Burcu'na geçiş yapacak yedi Ekim'de. Burası sizin gelecek ideallerin, gelecek hedefleriniz, hayalleriniz, yurt dışı bağlantılı işleriniz, e, akademik konular, daha böyle uzaklara açılmak istediğiniz bir yer. Merkür burada olduğuna göre Akrep'te daha derin duygular içerisinde kendinizi nasıl aşabilirsiniz? Uzaklar, yabancılara ulaşmak için buradaki engelleri nasıl aşabilirsiniz? Buraya zihniniz daha çok yoruyor olacaksınız. Fakat e, Plüton ise bilinçaltı alanınızda buraya zorlu bir açı yapıyor. Yani ilk önce e, ipleri eline alman lazım. Kontrolün dışında gelişen olaylar e, varsa, e, gizli saklı meseleler varsa, seni e, yöneten, senin farkında olmadan kendini kaptırdığın bir şeyler varsa veya muhtacım ben ona dediğin şeyler varsa önce bunlardan sıyrılman, ayrılman gerekiyor. Buradaki manipülasyonlara, yok gidersen sen şöyle olursun, böyle olursun gibi seni aşağıya çekmeye çalışan enerjilere izin vermemen gerekiyor. E, ve ne istediğine, o uzaklar, yabancılarla ilgili hedeflerine daha güçlü bir şekilde e, tutunman gerekiyor. Bu enerji yine ay sonunda tetikleniyor olacak. Burada düşünce olarak, konuşmalar olarak ama orada eylem olarak gerçekleşecek. on üç Ekim'de ise Venüs Terazi burcuna geçerken ortak paylaşımlar, krediler, borçlar, nafaka, miras gibi konularda aslında iyileştirici etkiler de alıyor olacaksınız. Zaten yirmi bir Ekim'de de Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu da sizin işte yine ortak paylaşımlarla ilgili bu e, kriz yaratan, sorun yaratan meseleler, e, sağlıkla ilgili konular olabilir yine. Bunları çözmeniz için bir sonuca ulaşmak, evet artık buna böyle bir çözüm buldum diyeceğiniz, yeni adımlar atabileceğiniz etkiler veriyor. Fakat hani böyle çok eğlenceye düşkünlük, aşka, çocuklarla ilgili konulara e, odaklanmak maddi konulardaki sıkıntıları arttırabilirdi. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü burada bu sefer Güneş ile Jüpiter arasında zorlu bir açı gerçekleşecek. Belki de daha çok işte kazanmak, hedeflerine ulaşmak için, daha çok kaynağa ulaşmak için e, spekülatif yatırımlar gibi böyle kolay para kazanılabilecek şeylere yönelebilirsiniz. Burası da sıkıntı yaratabilir diyor. Bir de Neptün artık sizin burcunuza geri dönüyor. Mart ayları gibi kendinizle ilgili e, fark etmediğiniz, bir şeyleri sisli puslu net göremiyorum dediğiniz, dediğiniz veya kandırıldığınız konular varsa bunları yeniden ele alacaksınız. E, Mart ayı gibi unutmayın, o dönemlerden e, mesaj alabilirsiniz. Oralara geri dönüyor.
E, ve yirmi üç Ekim'de ise Güneş artık Akrep Burcu'na geçerken işte gelecek hedefleriniz, hayalleriniz, istekleriniz, neyi bırakmanız gerekiyor, nerede manipüle ediliyorsunuz, bu istekleriniz gerçekten sizin kendi istekleriniz mi? Bununla ilgili tekrar bir sınavdan geçiyor olacaksınız. Ama ay sonunda yirmi altı Ekim'de güzel bir gösterge de var. Bu kadar mücadele ve sıkıntıdan sonra e, güzel bir su üçgeni oluşacak. Biri sizin burcunuzda, balıkta, diğeri yengeçte ve akrepte. E, yengeçteki Jüpiter zaten sizin işte aşk, çocuklar, hobileriniz, keyif almak istediğiniz, zevk almadık, a, zevk almak e, istediğiniz konulardaydı. Burayı büyütüyordu ve siz de kendinizle ilgili yanılgılarınızı, fark etmediğiniz şeyleri bu ay içerisinde tekrar fark edeceksiniz ve sonra e, bunların ne, bunları düzelterek daha sağlam adımlar, kendinize dair daha kararlı, daha net olacaksınız. Ben bunu istiyorum diyeceğiniz bir süreç. Bu da size hayattan daha keyif alma fırsatı verecek ve o istediğiniz hedeflere, hayallere ulaşmak için de kapı açıyor olacak. E, bu fırsatı değerlendirin ama ilk önce tabii ki bu ay içerisindeki bu zorlukları kolaylıkla aşabilmek lazım. E, bu güzel gösterge on yedi Kasım ve yirmi Kasım gibi hala tetikleniyor olacak. Kasım ayına hazırlanma süreci diyebiliriz bu ay için. E, farkındalıkla kolay çözümler bulabildiğiniz güzel bir ay olsun. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.